Ondan sonra savaş sahnelerinden sonra iki on üçte yakında ölümle tanışacak ama alın yazını ya da alın yazınızı asla öğrenemeyeceksin. Bu spontane de olabilir, yani hangisi daha çok hoşunuza giderse olacak.
Bir tekil olması daha iyi çünkü birebir konuşuyor.
Tamam, o zaman öğrenemeyeceksin. Yani tekrar kaçırdın. Çünkü benim adım diyecek.
Diye bitirecek.
Gene orada hani orada gücünü hissetmemiz lazım.
Sonra ortada bir bırak.
Araya bu hızlı yerler giriyor. Cengiz Han Demir Yumruk diyecek. Bitiyor orada. Bu zaten ana konuşmaydı.
Niye tonal olmaz bu fonda giden şey?
Burası diğerlerinden biraz, biraz daha farklı aslında, ayrı bir bölüm olduğu için.
Hı hı.
Eee, değiştirsene.
Burada da işte bu şu sahnelerde bunu yayacağız. iki otuz sekizde göğün kudreti adına ant içerim ki intikamımı alacağım. Bir daha ne yenileceğim ne de sadık savaşçılarımın şerefine alçakça leke sürülmesine izin vereceğim gibi bir laf ediyor. Ve bitiriyoruz. Yani çok fazla, e, şey yok, cümle yok ama Cengiz Han'ın olabildiğince en karizmatik laflarını almaya çalıştık.
Evet. Yavaş yavaş. O zaman.
Buyurun.
Kimine göre ben bir barbarım. Kimine göre ise şeytanın yeryüzüne inmiş hali.
Duygusu tamam mı şu anda?
Oysa ben sadece alın yazımı takip ettim.
Güzel gelmesi. Bak sırtına gelmesi çok güzel oldu.
Yok, ona göre ayarladım zaten.
Savaş çanları. Hiçbir savaş masum değildir. Ve savaştan kimse masum çıkamaz.
Bir tane şey olacak yine. Bu duygu tam da böyle tam böyle hafif çekmiş. Tam böyle hani arabesk yapacak. Tam böyle yorulmuş bir yapayım. Yani öyle bir hava bir olsun.
Nasıl gökte bir tek tanrı varsa, yeryüzünde de bir tek han olmalı.
Ya